قَالَ يَا آدَمُ أَنْبِئْهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ فَلَمَّا أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Bakara Suresi 33. ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu dersimizde Bakara suresi 33. ayetin tefsirine geçiyoruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor mealen. <clears throat> Bunun üzerine ey Adem, eşyanın isimlerini meleklere anlat dedi. Adem onların isimlerini onlara anlatınca ben size muhakkak semavat ve arzda görülmeyenleri, oralardaki sırları bilirim. Bundan da öte gizli ve açık yapmakta olduklarınızı da bilirim dememiş miydim dedi. Bir rivayete göre Adem Aleyhisselam'a bir minber üzerine çıkarak huzurundaki meleklere isimleri öğretmesi emredildi. O da her şeyin anlamını önünde oturmakta bulunan meleklere anlattı. Bunun üzerine Allah Teala ben size göklerin ve yerin gaybıyla sizin açığa vurduklarınızı ve gizlediklerinizi bilirim demedim mi buyurdu. Ayetteki soru ikrar içindir. Hak Teala buyurmaktadır ki sizin göklerde ve yerde ulaşamayacağınız sırları ancak ben bilirim. Meleklerin açığa vurdukları Ya Rabbi yeryüzünde fesat çıkaracak birini mi halife yapıyorsun sözüdür. Gizledikleri ise Allah'ın kendisine meleklerden daha sevgili bir varlık yaratmayacağı zannıdır. Ayetin bu kısmı iki ayet önce geçen şüphesiz ben sizin bilmediklerinizi bilirim ayetine dikkat çekmektedir. Allah azametine delil olması için bu ayeti daha kapsamlı bir biçimde getirmiştir. Çünkü meleklerin gökler ve yeryüzü hakkında gizli ve açık olarak bildiği her şey ona malum olduğu gibi onların bilmedikleri de malumdur. Ayet hakikatlerin kendilerine açıklanmasını beklemek yerine ki bu onlar için daha iyidir, soru sordukları için melekleri azarlamaktadır. Ayetin işaret ettiği diğer noktalar da şunlardır. 1. İnsan şerefli bir varlıktır. 2. İlim ibadetten üstündür. Zira meleklerin ibadeti Adem Aleyhisselam'ınkinden daha fazla olmasına rağmen halifeliğe layık olamamışlardır. 3. Halife olabilmek için aranan temel şart ilim sahibi olmaktır.
4. Adem Aleyhisselam ilmi sebebiyle meleklerden üstündür. Zira Allah hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buyurmaktadır. İlim özü itibariyle daha şerefli olmakla birlikte ilimle beraber ibadet de gereklidir. Zira ilim ağaç, ibadet meyve gibidir. Ağaç asıl olduğu için şerefli olmasına rağmen faydalanılan kısım daldaki meyvedir. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet olunan bir hadiste ilim meclisinde bulunmak 1000 rekat nafile namazdan, 1000 hastayı ziyaretten ve 1000 cenazeyi teşyi etmekten daha eftaldir buyurulmaktadır. Evet, bakın ilim meclisinde. Allah'ı bilmeye dair ilim meclisinde bulunmak. Evet, kastedilen bu tabii ki. 1000 rekat nafile namazdan daha eftaldir diyor. 1000 rekat nafile namaz kılmaktansa ilim öğrenmek daha eftaldir. 1000 hastayı ziyaretten ve 1000 cenazeyi yıkamaktan, kefenlemekten, hazırlamaktan daha eftaldir buyurulmaktadır. Ya Resulullah, Kur'an okumaktan da mı eftaldir denilince Efendimiz ilimsiz Kur'an fayda verir mi buyurmuşlardır. Evet, işte aslında en büyük sorunumuz günümüzde de bu. İlim, ilim, ilim. İlmimizin artmasını Allah'tan talep edip ilim öğrenmeye gayret etmemiz lazım. Hakikat ilmi, bize faydalı ilim, ahirette de lazım olan ilim. Bütün mesele bu ilme odaklanmak gerekir. Allah'ı bilmeye dair ilme odaklanmak gerekir. Bu ilmi elde ederek Kur'an'ı okuduğumuzda işte o zaman Kur'an fayda verir. Aksi takdirde ezber edilmiş ya da yüzünden okunmuş olur ki elbette ki yüzünden okunmanın tabii ki bir sevabı vardır Kur'an-ı Kerim'i. Bırakın okumayı, Kur'an-ı Kerim'i açıp şöyle bakıp Bismillah deyip açıp bakılsa, Bismillah deyip de kapatılsa onun da bir sevabı vardır. Sevap ayrı bir şey ama. Burada anlatılmak istenen ayrı bir şey. İlim. O ilmi elde ederek o Kur'an okunup da orada Allahu Teala'nın ne dediğinin, bakın burada ne yapıyoruz biz de şimdi? Tefsir dersi yapıyoruz. Allahu Teala bu Kur'an'da belirttiği ayetlerinde, sözlerinde ne dedi? Ne demek istiyor? Nasıl anlamamız gerekir? İşte asıl olan Kur'an'ı bu manada öğrenmemiz lazım. Nitekim Mesnevi'de şöyle gelmiştir. Süleyman mülkünün mührü ilimdir. Zahir ve batın aleminin anahtarı da ilimdir. Bir başka hadiste şöyle buyurulmuştur. Babanın yüzüne, Kabe-i Muazzama'ya, Mushab-ı Şerife ve alimin yüzüne bakmak ibadettir.
Bir alimi ziyaret eden beni ziyaret etmiş gibidir. Bir alimle oturan benimle oturmuş gibidir. Kim dünyada benimle oturursa Allah Teala onu kıyamet gününde de benimle oturtur diye geçmiştir hadis-i şerifte. Diğer bir hadiste kim Allah'ın cehennemden azat ettiği kimselere bakmak isterse ilim öğrenenlere baksın. Muhammed'in nefsi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir alimin kapısına ilim öğrenmek için gelip gidenin her bir adımına Allah Teala bir senelik ibadet sevabı verir. Her adımı için cennette bir şehir bina eder. İlim öğrenmeye giden yolda yürüdükçe yeryüzü ona devamlı surette istiğfar eder. Mağfiret olunduğu halde sabahlar ve mağfur olarak akşama çıkar buyurulmuştur. Et-Tevilatun Necmiye'de ayette geçen isimler üç kısımda incelenmiştir. 1. Ruhani ve melekut aleminin isimleri. Melekler bu makamdadır. Melekler bu alemin isimlerinin bir kısmını bildiklerinden ötürü bilmedikleri hakkında da haber verme kabiliyetine sahiptir. 2. Cismaniyet aleminin isimleri. Meleklerin mertebelerinin bir alt derecesi olduğundan melekler bu alemden haber verebilirler. Bize göre hayvanlar alemi neyse meleklere göre de cismaniyet alemi odur. Hayvanlar alemi insanlık mertebesinin bir altı olup insanların bu alemden bilgi vermesi mümkündür. 3. İlahi isimler. Meleklerin mertebelerinin üzerinde olan isimlerdir. Üstlerinden Rablerinin bir azap göndermesinden tekrar okuyalım bunu, ayet mealini. Üstlerinden Rablerinden korkarlar. Yani Rablerinin bir azap göndermelerinden korkarlar. Ayeti buna işaret eder. Ne Adem aleyhisselam ne de melekler Allah'ın bildirdiği hariç bu alemden haber veremezler. Çünkü bu alem gayb alemi olup melekler ona yükselemezler. Zira melekut alemine ait olan melekler ceberut alemi olan gayb alemine yükselme gücüne sahip değildirler. Cibril aleyhisselamın Sidre-i Münteha'da eğer bir parmak ucu daha yaklaşırsam yanarım dediği gibi meleklerin belli bir makamları vardır. Bunu aşamazlar. Adem aleyhisselama isimlerin bilgisi verilmiştir. Çünkü onun ruhu alem ağacının tohumu, zatı ise bu ağacın meyvesidir. Bundan dolayı Adem aleyhisselamın yaratılışı alemin yaratılışının kemale ermesinden sonradır.
Nasıl ki meyve ağacın bütün kısımlarından geçerek en üstte yerini alıyorsa, Adem Aleyhisselam da mevcudat ağacının alt ve üst bütün kısımlarından geçmiş, bu kısımlardan kendisinin faydasına ve zararına olanları görmüştür. Sonra da Allah'ın kendisine verdiği ilimle zararlı ve faydalı şeylere uygun isimler vermiştir. Adem'in meleklere üstünlüklerinden biri de ona sadece mahlukatın isimlerinin değil, Allah'ın isimlerinin celal ve cemal yönüyle bildirilmiş olmasıdır. Böylece insanın yaratılmış, rızka muhtaç, günahkar, hata işler, tevbe edici, fayda ya da zarar görücü, zalim ya da mazlum oluşu karşısında Allah'ın yaratıcı, rızık verici, affedici, günahları örtücü, fayda ve zarara mukabele edici, adaleti ve zalimlerden intikam alıcı özelliği ortaya çıkmıştır. Bunlara bakarak geri kalanlarını siz kıyas ediniz. Evet, Adem Aleyhisselam'a bu isimlerin öğretilmiş olması yine Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti hakikatinden bakarak bu sırrın halifelik özelliğinin kendisine verilmiş olması, Allahu Teala'nın isimlerinin zuhur mahalli, kamil zuhur mahalli Hazreti Adem'in oluşu itibarıyla işte bu Adem Aleyhisselam'a Allahu Teala bu ilimleri öğretti, bu sırları verdi ve ancak Adem Aleyhisselam'dan bu kemalat açığa çıktığı için en şerefli mahlukat olma özelliğini kazanmış oldu. Evet, 33. ayetin tefsiri de burada tamamlanmış oldu.